Alacaklılar birazdan kapıya dayanır.
Ne olacak yani? Ödemeleri yapmadık diye canımızı alacak değiller ya.
Vallahi bilmiyorum hanımım. Bir haftadır gelene gidene bekle dedik, bekledi. Lakin artık bıçak kemiğe dayandı. Yani bundan sonra gelecek olanı nasıl ne şekilde zapt ederiz Allah bilir.
Ne oluyor İlyas?
Bekliyoruz hanımım. Başımıza ne gelecekse.
Bizim çok acil bir çözüm bulmamız lazım. Yarın da hasat bereketi var. Kadınlar gelecekler. Ne edeceğiz o vakit?
Ödemeyi almaya gelmiştik. Hazır mı?
Ya bu ara malumunuz biraz sıkışığız da biraz daha bekleseniz.
Bizi hiç ilgilendirmez ne halde olduğunuz. Mal istediniz, getirdik. Sevkiyat yapın dediniz, yaptık. Paraya gelince Celal ağamız toz olmuş. Bize ne?
Babam gelince hepsini ödeyecek dedik. Duymadın herhalde.
Baban gelince öldü diyen de var, kaçtı diyen de. Bize masal anlatmayın. O parayı bugün getireceksiniz. Ya da... Ya da ne?
Baba.
Ağam şükürler olsun.
Evet ya da ne? Söyle ne yaparsın?
Ortaklarınız alacakları için bizi göndermişti.
Git onlara söyle. Bugüne kadar kimsenin parası bende kalmamıştır. Onlarınki de kalmaz, öderim. Lakin bir daha konağıma adam göndermeye, ailemi tehdit etmeye kalkarlarsa hepsini yakarım. Git söyle onlara. Hadi. Herkes işine baksın.
Haydi. Ağamız döndü. Tez bir şeyler hazırlayın haydi.
Tamam hanım. Naile, hanımın emrini duydun değil mi? Tez mutfağa geç de hazırlıklara başlayalım. De haydi.
Ben bunu boğacağım. Ben şimdi gidip bunu boğacağım.
Sakin. Sen babanı nerede buldun?
Kara ağacın dışında bir av kulübesinde buldum.
Belliydi. Güzel kızım benim. Sen iyi misin?
İyiyim anneciğim, yorgunum sadece.
Sultan kız, ağam seni çağırıyor.
Haydi gitmem.
Bana bak, sen kendini ne zannediyorsun ha? Ne zannediyorsun da sen bana emir veriyorsun? Kimsin sen?
Bu mutfağın sorumlusu senin başınım. Anladın? Emir veren baş.
Bana bak. Yoldurma başını kaşını. Yettin sen artık ha. Ben şimdi gidiyorum Kumru'ya, bunun Celal Ağa'da gözü var diyorum. Bak nasıl kovuluyorsun, gör bakalım.
He, kovulurum. E sonra ben de gider senin gizli gizli Kumru Hanım'ı takip ettiğini söylerim. İkimiz de kovuluruz. Evet. Ama ben diyorum ki kimsenin kovulmasına gerek yok Nale Hatun. Ondan sebep haydi işin başına dön. Haydi.